Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz bugün Erzurum'a gidiyoruz. Ablam var orada. Ablamlara gideceğiz. Annemle babam da gelecek. Şimdi babamın arabasıyla gideceğiz. Babamın arabasını istetmesi olmadığı için Emirhan Hoca gidip sanayide bir tane istetme getirecek. Bizim araba zaten hala sanayide.
Evet.
Kızımla beraber şu an gidiyoruz. Emirhan Hoca büyük ihtimal on dakikaya gelir. Sonra yola çıkarız. Bu anı da size vloglamak istedim. Umarım keyifle izlersiniz. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel çiçek açmış. Sabah belli oldu ani çıkışımız. O yüzden kahvaltı yapamadık. Şöyle poğaça, simit aldık. Bir de meyve suyu aldık böyle. Şu an böyle yoldayız. Şu an biz Horasan'a geldik. Horasan'da ekmek alacağız. Buranın ekmekleri güzel oluyor. Ablam da sever diye ona da al, birkaç tane alacağız. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Biz geldik ve ablamın hala haberi yok. Ona sürpriz yapacağız. Bakalım bahçede mi acaba? Yok, bahçede kimse yok. Sen buralar. Hoş geldiniz. Ablam hemen çay koydu. Burada suyumuz kaynıyor. Burada da menemen yapıyor. Burada da sucuklu yumurta yapacak. Şu şekilde yumurtalarımızı kırdık. Buna sucuklu yumurta iki tane de menemene kırarız. Bir yandan da sofrayı hazırlıyoruz. Size yine sofranın son halini çekerim. Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Şu önlük evde önlük olmadığı için parti önlüğü dağıtıyorlarmış. Ondan kullanıyorum. Yani hiçbir <laughs> siyasi amaç taşımıyor bu videomuz.
Horasan'da aldığımız ekmekleri göstereceğim. Ve bence çok da ucuz yani yedi buçuk tanesi. Şu şekilde.
Ne güzel. Bak.
Böyle kütüphanenin bahçesi. Çocuklar böyle burada eğlenebiliyorlardı. Salıncağa binecek misin kızım? Şöyle. Semaverimizi yaktık. Çayı demledim, böyle suyu da aldı. Ablam gülün bahçesini göstereyim.
Yağmur çiseliyor. Bu şekilde. Şöyle yemek yapmış. Burada kırmızı et yemeği. Şurada tavuğumuz. Burada bulgurumuz var. Burada da pilavımız var. Cacığımız var. Ellerine sağlık. Nefis görünüyor. Soframız bu şekilde. Yanına nane ve havuç tratör ablam yaptı. Onu da yanına koyduk. Böyle cacıklarımız. Biz kızlarla beraber A V M'ye geldik. Ablam annemle beraber evde. Büşra zaten uyku saati geldiği için uyudu. Peki oyuncak bebeklerin fiyatı bin dokuz yüz. Bu iki bin, bin üç yüz, altı yüz. Şuradaki bebekler de iki yüz elli. Şunlar da dört yüz yirmi. dokuz yüz seksen dokuz. Şu küçük
Yok şeyde bu koltuklar aynı olsun diye söylüyorum.
yüz T L şöyle küçük sosluklar. Çok güzel dekor. Bu ne kadarmış? iki yüz elli. Şu sepetler de dekoratif olarak şu şekilde.
Ya baksana bu ne?
En küçükleri yüz yirmi beş T L. Şu da limonata içecek ya da yumuşatıcı falan için de güzel oluyor. Şu kavanozlar da güzel duruyor. Şöyle üç yüz doksan T L.
üç yüz yirmi T L.
Gülsüm teyze bir şey soracağım.
Tabii ki söyleyebilirsin. altmış T L. altmış T L. Aa, bu sepetlere baksana.
Fiyatı hii, bir tanesi sekiz yüz fark etmedin mi sen?
Evet. Kızlar buna baksana sepet. Bu sepet ne kadarmış baksana.
üç yüz elli.
üç yüz yirmi beş.
Ay. Matematik değil. Bu ne kadar bir tanesi? Tanesi altı yüz elli. Çok uygun bence. Böyle bir süs.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Bak şöyle alıyorsun böyle. Bunu böyle kapıları falan asıyorsun, sallanıyor. <laughs> Boy mu yetiyor? <laughs> Şu şekilde. Ne kadarmış? sekiz yüz. Bir üç yüz şu mumun tanesi.
Bunların, bunların içine baksak gold.
Şu şekilde görünüyor. Bak bunun dekoratif tabaklar.
Öylesine alacağım.
iki yüz kırk T L. Zamanlarda şu mavi renklerde.
Bence bunlar çok demode.
Bu da mumluktur.
Bunlar birazcık demode.
Bunlar yeni çıkmış biliyor musun?
Ama ben kullanmıyorum.
Şu da saksı. Şöyle bu sepetlerde. Hasır sepetler. Bunlar da vazolar. Hiç tarzım değil bunlar. Çok güzel böyle dekoratif vazolar var. Böyle yapınca yanıyor. Şunu. Kaç yazıyor?
Yazmıyor ki. Yazmıyor. Ha yazıyormuş. Hı, İban mı yazmış?
Şarjlı bir de biliyor musun?
bin sekiz yüz yetmiş dört.
İmran.
Şarjlı.
Kızlar sizinki. Ee, kızlarla beraber bubble tea aldık. Bubble tea aldık şu şekilde. Eboş kendini gösterir misin? Çok güzel. Eboş'unki çok güzel görünüyor. Sütlü evet. Gülsüm'ün de sütlü. Ben de Emirhan Hoca'nınki aynı. <laughs> Arkadaşlar şu tarafta Starbucks.
Tıklım tıklım gerçekten bakın. Biz eve geldik. Jalapeno turşusu aldık. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bunu zaten orada çekmiştim. Kilosu üç yüz T L ama biz taneşi aldık.
Bunda şey var ya.
Şu şekilde bakalım. Beğenecekler mi? Arkadaşlar ne gördüm bakın. Ablamın evinde. Biz küçükken bundan alırdık. Böyle bir takardık buraya. Boynumuza asardık ilkokuldayken. Kimse çalmasın diye. Böyle görünce sizinle de paylaşmak istedim. Yeğenimin arkadaşı ona doğum gününde bu şekilde bir hediye yapmış. Yaptırmış aslında. Çiçek sepetinden göndermiş ona. Baksanıza ne kadar tatlı, güzel görünüyor. Bu şekilde. Ertesi günden herkese merhaba. Biz bugün çarşamba olduğu için beraber pazara gitmeye karar verdik. Pazardan sonra büyük ihtimalle yola çıkarız. Böyle kuşların cıvıltısı.
yüz yirmi beş. Eşarp mesela şunlar var.
Sen bunlar, bunlar nereye?
Oo, en güzeli onlar.
Çok sağ olun.
Benim ablam yiyebilirsiniz. Tadına bakın ablam, otuz lira indi ha. Karpuzlar kampanya.
Kavun ne kadar?
Kavun otuz beş ablam.
Abi domates salatalık sen tabii sen. Bugün ucuz, bugün ucuz. Gene satamazsın. Ay Allah razı olsun. Abi ablaları boş. Nasılsınız abla? Var var.
Bir tane alayım.
Kadir abi.
Ne alacaksın sen oğlum? Kıvırcık.
Güzel bir tane kıvırcık ablamıza ver.
Benim sebzemcim.
Güzel bir tane kıvırcık var abi.
on liraya limon, on liraya limon, on liraya limon, on liraya limon.
yirmi beşe yirmi ya. Doldur.
Ne kadar kilosu domatesi?
yirmi beş yirmi. Valla bir buçuk kilo yeter mi?
Bakın burada ne varmış. Bir... Ay özür dilerim. Isırıyor mu?
Korkuyor, korkuyor. Yok.
Hayır hayır.
Hayır, ben az önce pijama aldım.
Yok, bir şey yok.
Anne sen korktun mu? Adı neydi? Mesta. Erkek mi?
Merhaba, merhaba. Bu niye böyle yapıyor? Utanıyor bizden. <laughs>
Çok alışık olduğu yer değil ya, ondan öyle.
Kucağımıza alabilir miyiz? Ne kadar tatlısın sen. Ne kadar güzel.
Senin kucağına mı vereyim?
Evet. Çok tatlı değil mi Büşra? Büşra'nın yüzü mü çizilmiş?
Koy. Hop. Ay şeyin altına girecek yatağın.
Pişt. Büşra gel dokun bebeğim. Sevebilirsin böyle.
Hayır, yatağın altına girecek.
Dokun böyle. <laughs> Canım bak. Mestanmış adı Büşra.
Anne, ayağını tutuyor muyum?
Ayağını tutamasın, ısırabilir seni. Böyle şöyle sevebilirsin. Bir bak gözlerine bakayım, senin gözlerin ne tatlı. Bu Van kedisi mi acaba?
Evet, Van kedisi ama biraz cinsi farklı.
Hmm. Geldik. Ablamla babam da gelmiş zaten. Şimdi ne aldık onu size göstereceğim. Şurada biz biber aldık. Şöyle köy biberi vardı. Bir tane de şundan koydum içine. Burada da kıl biberi. Burada iki nane bir roka. Şurada erik var. Limon. Dereotu. Kıvırcık. Kırmızı lahana. Burada da iki tane dondurma aldık. Şurada da ıspanak var. Şurada tekrar ıspanak var. Bunları babam aldı. Ağrı'ya götüreceğiz. Burada elma var. Burada portakal var. Bir de mandalina var. Şurada domates var. Şurada da erik var. Beraber çocukla beraber yiyelim. Şurada da biber var. Babam aldı. Büyük ihtimalle Ağrı'ya götürür. Bir de patlıcan da aldı. Birazını sinemamla bırakırız. Birazını götürürüz herhalde. Şurada da çilek var. Çileğin kilosu elli T L. Ee, eriğin kilosu da elli T L. Şu biraz daha iri elli T L. Bir çeşidi daha vardı. Bir de bu. Bunlar da kırk T L. Biraz ıspanak yirmi T L değil mi Sinem abla? Kıvırcık ne kadardı? Sormadın herhalde. Ha, kıvırcık da yirmi beş T L. Nane on beş T L. Roka on beş T L idi. Biberler yirmi T L. Şu kıl biberleri acı değil. Bunlar da otuz T L. Kapya biber de aldık. Onlar da kırk T L. kırk mıydı elli miydi? kırk T L de bunlar. Bence gayet ucuz burada.
Bu kadar şimdi. Patlıcan da zaten on beş T L'ydi. Ağrı'ya göre uygun yani. Dur bunları göstereceğim size sonra. Ve böyle pazardan elbise aldık. Tam yazlık bir elbise. Bakın böyle ince. Ama içi belli olmuyor tabii de yani şey değil, kalın değil. Size göstereceğim. Şöyle pazarda bir toka aldım. Bu on T L. Şöyle tokalardan aldım. İki tane. Bir tane Büşra'ya, bir tane de bana aldım. Bunlar da yedi buçuk T L. Bu da on T L'ydi. Bir tanesini böyle Büşra'ya aldım. Bir tanesini de Ebrar'a aldım. Kirazlı kirazlı. Bir de şu tokalardan aldım. Ağrı'da yirmi beş T L'ydi ama burada yirmi değil tabii ki on T L. Ağrı'da yirmi beş T L'ydi. Burada da on T L'ydi. Şöyle bir tane Büşra'ya, bir tane de Ebrar'a aldım. Şu küçük tokalardan aldım Büşra'ya. Şu yüzüklerden aldım. Bir tane Büşra'ya aldım. Bir tane de Ebrar'a aldım. Şu pervanelerden de aldım bir tane Büşra'ya. Bu da tokanın farklı bir versiyonu. Bunu da denemek için aldım. Büşra'ya tekrar on T L. Şunu da Büşra'ya aldım. Bu şekilde bir oyuncak. Bu kadardı alışverişimiz. Size göstereceğim. Şöyle pazarda bir toka aldım. Bu on T L. Şöyle tokalardan aldım. İki tane. Bir tane Büşra'ya, bir tane de bana aldım. Bunlar da yedi buçuk T L. Bu da on T L'ydi. Bir tanesini böyle Büşra'ya aldım. Bir tanesini de Ebrar'a aldım. Kirazlı kirazlı. Bir de şu tokalardan aldım. Ağrı'da yirmi beş T L'ydi. Burada da on T L'ydi. Şöyle bir tane Büşra'ya, bir tane de Ebrar'a aldım. Şu küçük tokalardan aldım Büşra'ya. Şu yüzüklerden aldım. Bir tane Büşra'ya aldım. Bir tane de Ebrar'a aldım. Aldım bir tane Büşra'ya. Bu da tokanın farklı bir versiyonu. Bunu da denemek için aldım. Büşra'ya tekrar on T L. Şunu da Büşra'ya aldım. Bu şekilde bir oyuncak. Bir tane böyle bir lazer aldım Büşra'ya.
Alışverişimiz. Burada siz ne var? Salata mı yapıyorsun?
Evet.
Ellerine sağlık. İçine mayonez de yok mu koyacaksın? Yoksa sadece böyle.
Hayır, salatanın içine koyacağım normal e, sebze sebzelerle şeyle acılığını almak için tuzla limonla ovuyorum.
Sosluyorsun değil mi böyle? Sulandırıyorsun.
E, soğanla mor lahanayı.
Hmm. Böyle şey de oluyor değil mi?
Acılığını almak için.
Turşu tadında da oluyor birazcık değil mi? Böyle çok güzel oluyor ekşimsi.
Evet.
Hamaratlığı yine üstünde. İçli köfte mi? İçli köfte yapıyor. Burada da kızarıyor. Burada bir ıspanak koydu böyle. Yani yemek falan, et falan çıkardı ama biz kabul etmedik. Bayağı bir tartıştık ama tabii biz kazandık. Çoğunluk bizde. Yemeğimizi yedikten sonra inşallah yola çıkarız. Burada da çayımız. Yeğenim böyle meyveleri yıkadı, masaya koydu. İsteyen gelip yiyebilir. Bir yandan da tabii dondurma da yiyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Şu gelen motorun tekerleklerine baksanıza, sanki çıkacakmış gibi. Biz yola çıktık. Biz tekrar Horasan'a geldik. Dönüş yolundayız. Bakın şuradaki Altın Başak. Altın Başak fırın var ya, unlu mamuller yazıyor. Oradan alıyoruz ve gerçekten ekmekleri çok leziz. Ekmekleri aldıktan sonra yola devam edeceğiz.